Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu arada şurayı düzeltelim. Bakalım. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Şöyle. Evet, gösterdiğim şey tabii ki de bu. G S ve Beşiktaş evi. Daha önce yapmıştım Mehmet Yavuz'la beraber. Onun hatırına yapayım dedim. Üstü böyle görünüyor arkadaşlar. Galatasaray ve Beşiktaş böyle. İlk etrafını size bir göstereyim. Köşeler böyle. Turuncu yap. Yap. Bir önceki bölümde böyle turuncu tahtadan böyle bir, şey, bir tane ev gibi bir şey yapmıştım. Sonra vazgeçtim. Galatasaray ve Beşiktaş ve Galatasaray evi yapayım diye. Şöyle meşalemizi koyalım ya da alalım. Tamam. Zaten yazıyor Mehmet Yavuz Yusuf diye. Aa dur dur. Siz anladınız mı şimdi? Bu ne? Beyaz. Bu ne? Sarı. Bu Beşiktaş'ın beyazı. Bu Galatasaray'ın sarısı. Anladınız mı? Bu Beşiktaş'ın beyazı. Bu Galatasaray'ın sarısı. Öyle bir şey yaptım. Aklıma geldi. Ana biz altları yapmamışız. Neyse altlar kalsın ya. Önemli değil. Bugün içini süsleyeceğiz. Bunu al. Sandık. Ocak. Hmm. Şimdi şunu al. Şunu da al. Nerede o? Şimdi bakıyoruz. Tamamdır. Şimdi ilk olarak şuramızı şöyle koyalım. Şöyle ocağımızı koyalım. Şurası da sandık bölümü. Böyle. Yatak bölümü, dur. Yok, küçücük bir şey çıksın ya. Dur, kocaman bir şey çıkıyor. Şuraya. Yok ya, ben bunu istemem.
Kapı açıldı. Şöyle. Ha tamam, bu olsun. Ama dur. Kocaman bir şey istemiyorum ya. Kocaman bir şey çıkıyor. Ha tamam, bu olur. Ya da tabela olmasın ya, vazgeçtim. Dur. Siyah, kırmızı. Bunu da tabii anlamışsınızdır arkadaşlar. Nasıl koyacağız? Dur. Şunu kır. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şuraya yatak kırmızı. Dur. Siyah. Bu Beşiktaş'ın siyahı. Bu Galatasaray'ın kırmızısı. Evet, güzel oldu. Başka ne var? Aa dur. Şimdi zırh. Zırh. Sandığa zırh. Mehmet Yazılım ve ikimizin. Keşke Mehmet Yaz burada olsaydı. Ne güzel olurdu. Şöyle yemek de koyalım. Ekmek. Su yok mu? Neyse tamam. Şimdi şu top olsun, tamam mı? Ender incisi. Top sayılsın, olmaz mı ya? Bir şey olmaz. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Koymayalım. Bir de bizim atımız olsun. Dur bir dakika. Dışarıda at var mı? Yok. Bu at mı belki? Tamam. Bunu koyacaktım da. Ha tamam oldu. Ne yapacağız şimdi? İn bir. Bini tıkla.
Şey almanız gerekiyor. İn in in. O nerede? Tamam, şimdi bin. Buna, bunu koy. Tamam, şimdi gezebiliriz. Yuhuu. Ama yavaş gidiyor, olmadı. Olmadı ya. Neyse, bu dolaşsın. Olmadı. Neyse. Biz burada videomuzu bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dur. Koltuk olmadan olur mu? Yok, dışarıya yapalım. Galatasaray Beşiktaş olarak. Nerede şey ya? Koltuklar. Beyaz, sarı yok mu? Biz sarı olarak turuncuyu kullanalım. Beyaz, tamam. Bunu sarı, turuncu sarı olarak kullansak bir şey olmaz ya. Şöyle. Dur. Buraya da beyaz. Oldu, tamam, böyle oturuyorsun. Aa. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.